Efendim merhabalar. Türkiye çok büyük sorunları olan bir ülke. Buna Erdoğan rejimine muhalif bir akademisyen olarak yaklaşarak bu yorumu yapmıyorum. Tüm bağımsız uluslararası verilere baktığımız zaman iktisat, finans, güvenlik politikaları, demokrasi, hukuk, medya özgürlükleri, bireysel özgürlüklerin tamamında Türkiye bağımsız endekslerde yerlerde sürünüyor. Zaten bunlardan birkaçında yerlerde sürünüyorsanız, petrol ve doğalgazınız yoksa diğerlerinde de yerlerde sürünüyorsunuz demektir. Ve kalkıp doğrulmak, bir plan proje yapmak, ülkeyi buradan nasıl çıkartırım üstüne kafa yormak, bunun için bir ittifak kurmak, insanlara tünelin ucunda bir ışık göstermek, vergi üstüne vergi zammı yapmak dışında bir proje yapmak gibi bir alternatif gündemleri olmadığı için ülkede herkes işini gücünü bırakmış, mevcut pastadan ben nasıl daha fazla pay alabilirim savaşı içinde. Üzgünüm ama bu sadece liderler cephesinde böyle değil. Seçmenin de çok ciddi bir kısmı bu istikamette. Örnek mi istiyorsunuz? Kılıçdaroğlu gibi çakılmış, çok büyük hata yapmış, işte seçim üstüne seçim kaybetmiş bir adam bile kongrede aday olmaya cesaret gösterip çok az bir farkla ikinci tura kalarak seçimi kaybedip tekrar siyasete dönebilirim umudu ile ofis tutup aktüel bir şekilde siyasete devam etmeye çalışıyor. Yani onun da taraftarları var. Onun üstünden siyasetten rant almaya çalışan ekipler de var. Demek ki gündemi yorumlarken bu gerçeğe göre yorumlamamız gerekiyor. Yani halkın, elitlerin gündemi aslında birbirinden çok da uzak değil ama şu ülkenin gençleri, umut vermemiz gereken, burada gelecek inşa etme planları olan kitlelere baktığımız zaman doğruları söylemeye, çıkar yollarını göstermeye devam etmemiz gerekiyor. Tüm bu girişi neden yaptım? Şundan dolayı. Son bir ay içinde, son 2 ay içinde Erdoğan ve Bahçeli kaç kere buluştu? Kaç kere bir araya geldi? Kaç kere hesap üstüne hesap, birbirlerine aba altından sopa gösterip işte semboller üstünden, arabeskler üstünden dosyalar, yüzüklerin havalarda uçuştuğu bir tehdit süreci yaşadılar. Peki ne görüyoruz? Gördüğümüz şey dönüp dolaşıp başlangıçtan beri size ifade etmeye çalıştığım yere geliyorlar. Nedir o? Suç kardeşliği. Bu iki aktör suç kardeşliğiyle birbirlerine bağlı oldukları için birbirlerinden nefret etseler bile Yapabilecekleri çok fazla şeyin olmadığının farkındalar ve birlikteliklerine devam etmeye adeta yemin etmiş durumdalar. Peki aktüel olarak gündem maddeleri ne? Sinan Ateş cinayeti. Gencecik bir akademisyen, siyasi görüşü ne olursa olsun, başkentte sokak ortasında planlı programlı bir şekilde ve somut delillerin zirve yaptığı bir cinayet organizasyonuyla katlediliyor ve bu cinayet siyasetin tehdit enstrümanı haline geliyor. İktidarın en büyük iki ittifakı AKP ve MHP arasındaki en önemli gündem maddesi haline geliyor. Cinayeti çözmek için değil, cinayet üstünden birbirimizi nasıl köşeye sıkıştırıp iktidar oyununda nasıl daha fazla pay alabiliriz ya da dediklerimizi yaptırabiliriz gündemiyle tartışılıyor. Bu cinayetten daha büyük bir cinayet, biliyor musunuz? Ve ülkede cinayet, bundan sonra yeni cinayetlerin işlenmesini de meşrulaştıran bir duruş. Yani sadece hukuk katledilmiyor, katledilmiş hukuk üstünden siyasi güç kavgasının yapılması meşrulaştırılarak daha büyük bir cinayet işlenmiş oluyor. Hiç kimsenin canının garanti altında olmadığı, iktidarı paylaşan zatların birbirini tehdit ederek yollarına devam ettiği, ittifakın fiilen yürümediği ama birbirlerine muhtaç oldukları için yollarına devam ettiği, yani yerel seçimden sonra şok olmuş ve bir çıkış noktası arayan Erdoğan'ın Bahçeli'ye muhtaç olduğunu kabul ettiği bir fotoğraf görüyoruz. Bugün yaptığı açıklamada Erdoğan, biz muhalefete yaklaştık, muhalefetin yumuşaması, normalleşmesi gerekiyor açıklamasını yaptı. Bu ne demek? Muhalefetin elinde bir güç mü var? Kurumlara, yargıya, medyaya hamle mi yapabiliyor? Muhalefet neyle sana saldırdı ki sen ona normalleşmelisin diyorsun? Bu arada unutmadan şunu da hatırlatalım. Muhalefet dediğimiz CHP Türkiye'nin birinci partisi. Yani normalleşmesi gerekiyor dediğin adamlar seni geçmiş durumda. Bu tam anlamıyla bu fotoğraf otobana ters yönden giren Temel'in ne bir tanesi, hepsi ters girmiş, hepsi demesine benziyor. Yerel seçimden sonra Erdoğan çok büyük bir şok yaşadı. İkinci parti konumuna düşmesi, hedeflenen büyükşehir belediye başkanlıklarının neredeyse hiçbirini kazanamamış olması ve çıkış noktası ararken MHP'nin ona gel bakalım buraya nereye gidiyorsun diyerek tehdit edip onu tekrar yanına çekmesi bize şunu gösteriyor. Erdoğan'ın içine düştüğü rejimi, ülkeyi, iflası, ekonomik krizi Gündem maddesine bile almadığı, bu işi vergilerle mi yapıyorsun, zamlarla mı yapıyorsun, ne yapıyorsan yap düzelt diye Mehmet Şimşek'e havale ettiği, kendisinin ise bu yaşam mücadelesi, siyasi yaşam mücadelesi içinde oyun kurmaktan başka hiçbir gündeminin olmadığını gözlemliyoruz. MHP'de bu Erdoğan'ın bulmaya çalıştığı çıkış noktalarının tamamı onun çıkarlarına ters düştüğü için Erdoğan'ı bir şekilde yanına çekmesini biliyor. Nitekim bugün çıktı Erdoğan, CHP ile ittifak falan yok, Cumhur İttifakı çok güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor açıklamasını yaptı. İttifak mesajlarını nasıl okumamız gerekiyor? Böyle okumamız gerekiyor. Bunlar ittifak değil, suç kardeşliği üstüne inşa edilmiş müttefiklikler. Özgür Özel'in de Erdoğan'a teslim olduğu yorumlarının oldukça erken yorumlar olduğunu görmemiz gerekiyor. Demek ki Özgür Özel'in de bir oyun planı vardı, bir hamlesi vardı. Ama Erdoğan istediği muhalefetin normalleşmesini denedim ama olmadı bahanesiyle piyasaya tekrar çıkmaya göze alan Erdoğan, Türkiye'sinde kamuoyu bu gidişata ne diyor? Yani Erdoğan'ın ekonomiyi düzeltecek, umut veren projeleri masa üstüne koymaktansa daha yeni seçilmiş bir adamın birinci yılını doldurduğu günlerde tekrar nasıl seçilebilirim telaşesiyle tüm gündemleri ayakları altına aldığı dönemde ORC anket şirketi Türkiye ekonomisinin düzeleceğini düşünüyor musunuz diye bir soru sormuş kitlelere ve yüz yüze yapılmış bir anket, bu açıdan değerli ve basit bir soru. Bu bir algı sorusu. Yani sizin algınız ne? Bu gidişatla bu ekonominin düzeleceğine inanıyor musunuz? Yaklaşık %70, 69.8'i hayır inanmıyorum derken evet düzelecek diyenlerin oranı sadece %20. Arkadaşlar bu iktidarın bir cumhurbaşkanlığı seçimini ekonomi böyle devam ettiği sürece kazanma olasılığının olmadığını gösteren en önemli veridir. Fikrim yok diyenlerin oranı yaklaşık %10, 20'yi onun üstüne koyalım. Fikrim yok diyenlerin tamamını gizli AKP'li ve utançlarından dolayı fikrim yok dediklerini düşünelim. %30 baremine inmiş bir Erdoğan desteği görüyoruz. Yani Özgür Özel ve ekibinin yapması gereken şey şu. Biz ekonomiyi düzeltiriz ve şöyle düzeltiriz. Bu soruyu çok basit ve sloganik ifadelerle kitlelere anlatması gerekiyor. Tıpkı Erdoğan öncesinde Erbakan'ın adil düzen söylemiyle kitlelere ulaştığı gibi.
Bu kare bize şunu hatırlatıyor arkadaşlar. Taban umutsuz, tavan kendi derdine düşmüş durumda. Yani vitesi boşalmış bir kamyon gibi bayır aşağıya giden bir rejimle karşı karşıyayız. Bu rejimin duvara toslamaması için belki de muhalefet görüşmeler yapıp ara ara sarayı ve saray aktörlerini ziyaret edip el frenini çekmeye çalışıyor. Zira bu bayır aşağıya giden rejim duvara tosladığı zaman o enkazı kaldırmak çok çok daha zor olacak. Zira OECD verilerine göre yapılan açıklamada Türkiye'de rüşvetle mücadele sözlerinin tutulmadığını, rüşvet iddialarının üstüne gidilmediğini ve basın özgürlüğü olmadığı için de Türkiye'nin kapalı bir rejim olma istikametinde süratle yol aldığını açıklıyor. Yani dışarıdan bakıldığında, çok samimi söylüyorum, gerek Batı medyası, gerek Batı akademisyenleri, gerek Batı'daki karar alıcı siyasiler ve yatırımcıların Türkiye'ye tatil yapmaya bile gitmeye endişe ettiği, o kadar mesafeli, o kadar sorunlu bir rejim olarak gördüğü bu yapının düzelmesi, dışarıdan yatırımcı çekmesi, gençlere istihdam sağlaması, çok önemli ülkelerden büyük pazarlar elde etmesi, sempatik bir ülke olarak turizmini patlatması, yani gelir elde etmesi imkansıza yakın. Kuru bir inat yüzünden birbirine düşmüş ve çıkış yolunu sürekli ıskalayan bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Bu umut kırıcı fotoğrafın üstüne muhalefetin somut projelerle gitmesi gerekiyor. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.